Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 28 Mayıs'taki zaferinin arkasında tarihe geçen uzun bir öykü var aslında. Özeti ve başlığı güven. Çünkü yaklaşık 30 yıldır girdiği hiçbir mücadeleyi, seçim mücadelesini kaybetmedi Erdoğan. Bu da ona olan güvenin net göstergesi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile başlayan yolculuğunda girdiği 17 seçimden de zaferle ayrıldı. Bu serüvende halkın seçtiği ilk Cumhurbaşkanı olarak da tarihe geçti.
90'lı yılların başından beri girdiği her seçimi kazandı. 17. zaferini ise Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda kazandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın zafer yolculuğu 1994 yerel seçimleriyle başladı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Ancak görev süresi dolmadan Siirt'te okuduğu bir şiir sebebiyle hapis cezası aldı.
Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bir şey bizi sindiremez. Gökler, yerler açılsa, üzerimize tufanlar, yanardağlar saçılsa, biz oyuz ki imanıyla övündüğümüz ecdadımız titretici şeylere hiçbir gün diz çökmemiş.
2001 yılında cezaevinden çıktıktan sonra arkasına milyonları alıp siyasi kariyerinde yeni bir sayfa açtı, AK Parti'yi kurdu ve 3 Kasım 2002'de girdiği ilk seçimden de galip çıktı.
Gümbür gümbür geliyoruz. Önümüzü kesmeniz mümkün değil.
Recep Tayyip Erdoğan önderliğindeki AK Parti bu başarıyı 2004 yerel seçimleri ve 2007 genel seçimlerinde oylarını arttırarak sürdürdü. 2007 yılında ülkenin Cumhurbaşkanını halkın seçmesini öneren anayasa değişikliği için yapılan referandumdan da yine zaferle çıktı Erdoğan. 2009 yerel seçimleri ve 2011 genel seçimleri de AK Parti'nin açık ara galibiyetiyle sonuçlandı. Bu iki seçim arasına bir de 2010'daki referandum başarısı sığdı. 2014 yerel seçimleri de Erdoğan'ın tarihi seçimlerinden biri oldu. Çünkü bu seçim onun AK Parti'deki ilk genel başkanlık döneminin son seçimiydi. Aynı yılın Ağustos ayında Cumhurbaşkanlığı seçimi yapıldı ve kazanan yine Erdoğan oldu. AK Parti 7 Haziran ve 1 Kasım 2015 genel seçimlerinden de zaferle ayrıldı.
2017 Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş için referandumun yapıldığı yıldı. Bir kez daha milletin onayını aldı Erdoğan, yeniden AK Parti Genel Başkanı oldu. 2018'de yapılan seçimde de yeniden Cumhurbaşkanı seçildi. 2019'da gerçekleşen yerel seçimleri ise Cumhur İttifakı en yüksek oy oranıyla bitirdi. 14 Mayıs'taki Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinin ilk turunu önde bitiren de yine Cumhur İttifakı oldu. Meclis çoğunluğunu da yine elinde tuttu. Erdoğan oy oranı en yüksek aday olmasına rağmen %50+1 oranını sağlayamadığı için ilk turda Cumhurbaşkanı seçilemedi. Ama zafer ikinci turda yine Erdoğan'ın oldu. %52'nin üzerinde oyla yeniden Cumhurbaşkanı seçildi.
Sağ olun. Var olun. Allah'a emanet olun.
Özetle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve liderliğindeki AK Parti 6 genel, 5 yerel, 3 Cumhurbaşkanlığı seçimine ve 3 referanduma damgasını vurdu.
Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber.